TEKİRDAĞ'da aldatıldığını düşünen bir kişi eşini götürdüğü ağaçlık alanda benzin dökerek yaktı. Zanlı daha sonra gözaltına alındı. Muratlı ilçesinde yaşayan Ekrem A. iddiaya göre eşinin kendisini aldattığını düşünerek bu konuyu konuşmak için eşini de yanına alıp motosikletiyle ormanlık alana gitti. Daha sonra aralarında çıkan tartışma sonucu şüpheli yanına aldığı pet şişe içerisindeki benzini eşinin üzerine döküp acımasızca yaktı. Olayın yakınlarında bulunan çeşmede suyla üzerindeki alevleri söndüren kadın yolda yaklaşık 2 kilometre yürüdükten sonra durdurduğu bir araçla Tekirdağ Şehir Hastanesi'ne gitti. Ardından İstanbul'daki bir hastaneye sevk edilen kadının durumunun ağır olduğu öğrenildi. Jandarma ekiplerince gözaltına alınan zanlı işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi.
Niye yaktınız eşinize? Bir şey söyleyecek misiniz?